Evet, ne demiştik? Boğazımızı sık sık ıslatmamız gerekiyormuş.
Ve sağlığımız için su içmemiz lazım.
Buse'cim, sen neden bu kadar havalısın? Ne için, ne için?
Sağlığımız için her zaman su tüketmemiz lazım.
Dinle, dinle, öğren.
Su tüketmemiz lazımmış. Evet, hazırsanız o zaman başlıyoruz. Şarkıyı tamamla, slime malzemesini kap, slime challenge'ımızla işte yeniden karşınızdayız.
Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Bu videodaki kalp renginiz altın.
Oo.
Nereden bulsunlar?
Wow.
Var mı?
Wow, yok.
Var. Turuncuyu altın yerine saymış olalım biz.
Turuncu attık ama daha çok yani. Pembe hiç atmıyoruz. Pembe atalım bence.
Pembeyi de pek sevmiyorlar. Bugünkü video.
Kırmızı.
Hayır, siyah.
Siyah. Okey, okey, okey.
Siyah olsun. Pazartesi çünkü bugün. Okula gitmeyi sevmiyoruz ya arkadaşlar.
Siyah.
Evet, bugün günlerden pazartesi. Okula gitmeyi pek sevmiyorduk. Ne mutlu bize ki evdeyiz. Sağlıklı kalalım, evde kalalım arkadaşlarım ve Gül ablanın videolarını sonuna kadar atlatmadan izleyelim. Hadi başlayalım.
Aynen. Şimdi bugün ben evde dolaşırken bir anda Poyraz'ı sıkılmış bir şekilde uzanırken gördüm. Yanına gittim ve dedim ki Poyraz hemen şu şarkıyı tamamla. Kar yağıyor, kar yağıyor dedim. O da beni tamamladı. O sırada annem de tamamladı.
Ama başkası tamamladı.
Alkışlıyoruz anneme. Annem orada dedi ki Buse bunu yapmalıyız dedi ve hemen Ceylin'i devreye sokup bize 20 tane şarkı hazırladı. Şarkıların başını Ceylin söyleyecek. Kim önce tamamlarsa o bir malzeme kapacak ve en güzel malzemeleri ben kapacağım.
Şimdi burada bir açıklama yapabilir miyim? Benim kulağım çok iyidir.
Evet.
Buse ablamızı ben Buse'cim, Buse daha bezliyken
Ah, yine mi? Yine mi?
<laughs> daha böyle minnacık bebekken ben onu başladım. Nereye başladım? Keman kursuna.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Evet. Ne oldu? Öğretmen dedi ki boşuna uğraşmayın, kulağı yok dedi.
Ah! Onu keman öğretmeni değil, solfej öğretmeni demişti anne.
Evet, sonra piyanomu aldırmadım.
Evet.
Hem de minnacık Ceylin, o zaman o da bezliydi.
Ah! Arkadaşlar herkes lütfen yorumlara en merak ettiği şeyi yazsın. Ben şimdi dünyada en merak ettiğim şeyi söylüyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
<laughs> Hazırık hazırık.
Bak herkes yazacak ama ben de söylüyorum burada. İtiraf ediyorum.
Tamam tamam. Ben de.
Dünyada en merak ettiğim şey.
Evet.
Ya da en çok görmek istediğim şey.
Evet.
Annemin bezliykenki hali. <laughs> Bunu yapmam lazımdı.
Tamam.
Evet, hadi başlayalım.
3, 2, 1. Oh, look what.
Devam et, yok öyle bir şey.
Hayır canım, bu kadar.
Oh, şarkı bundan ibaret.
Başla başla.
Oh.
Oh, look what you.
Oh, look what you made me do. Look what you made me do.
Bildi.
Kim söyledi be bu şarkıyı?
Taylor Swift.
Woo!
Ben de hiç sevmem. Hiç sevmem.
Sabun ve rende kazandım.
Aa!
Ya
Lütfen bunu kullan. Ben bunu keseceğim, doğrayacağım.
bilseydin alsaydın anneciğim. İlk malzememi kazandım. İkinci şarkı.
İkinci şarkı. Girl you know.
Wow, what you can do girl, somebody help me. <laughs> Ya neden söylemiyorsun?
Anne ne oluyor sana? Bildiğin şarkılar bunlar.
Girişi güzel değil ki. Demesi lazım.
Kısa
O direkt
O kadar
söylüyorum.
konuşurmuş gibi.
kısa söylüyor.
Sen devam.
Hayır, şarkı söylüyorum ve sana kısa söylemem lazım.
Gayet güzel. Ben çok kulağı olan vs olmayan.
Tamam tamam devam devam.
Tamam.
Üçüncü şarkı gelsin.
Söylüyorum. Bahsetme kimselere.
Aramızda kal.
Aramızda kalsın.
Ama yanlış söyledim. Aramızda dedim, yaramızda olacaktı.
Annem de galiba aramızda.
Bahsetme kimselere, yaramızda kalsın. Hayır, aramızda değil, yok, yaramızda kalsın.
Tam oraya saklayalım.
Tabii ki canım yani.
Nasıl?
Tamam.
Evet, dördüncü şarkı.
Puro, puro.
Şantage puro, puro
Kantarcı, bura, bura
İyi, ablam
şantage.
şantare.
daha önce söyledi.
İlk ben söyledim. İlk ben söyledim, hem de annemin en beğendiği şarkıcı.
Ablam daha önce.
Maluma ve Shakira'nın ortak düetiydi.
Evet.
Geliyor.
Hazırım.
They say.
Neyse, de, monkey, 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 monkey,
Evet. Evet, evet, evet.
Şarkıyı hala anlamam.
Evet, bil.
monkey, dance monkey.
Dance Monkey işte. They say oh my god.
Aa, they say oh my god I see you when I'm done.
Dur söyle.
İyi ilerliyoruz ben şu anda. Uf, çok heyecanlıyım, artık bunu kazanmam lazım. Annem geri dönüyor çünkü.
Feel your eyes.
Dünyanın her yerinde.
Da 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 da
Aa!
Aa!
da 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 da.
Ya Allah aşkına şarkıyı söylemesi gerekiyor sözleriyle.
Du bunny bunny.
Sözleriyle tekrar başlamayacağız.
Sean Paul söylüyor ve Sia söylüyor. Bak onu biliyorum.
Sia mı? Annemleri gelen ya, ne Sia'sı?
Oh na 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 na. Na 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 na.
Dur. Feel your time.
Da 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 da. Hayır ya, Dua Lipa, Dua Lipa ya.
Is the fire.
Uf, ne Sia'sı ya, Dua Lipa ve Sean Paul ikilisinin şarkı.
Evet.
Bu ne ya? Bu böyle bir şarkı. Bunu istemiyorum.
<laughs> Almak.
Hayır, bana köpük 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 kabul edeceğim.
Ödülünü kabul etmek zorundasın ya. Hayır. Aa, öyle bir şey olur mu ya? Satıcının verdiği ödülü kabul etmek zorundasın.
Hile var. Sana neler veriyor, bana verdiği şeye bak. Ben bunu istemiyorum. Bak, bak koskoca şarkıyı bildim. Bilinmesi en zor şarkı buydu.
Bize ne? Sıradaki gelsin.
Deep Bunny Bunny. Güzel güzel şarkı, güzel şarkı, güzel.
Ah!
I love it when you.
Call me señorita.
Miss Señorita.
Ablam.
Oh yani.
Allah.
Aa, vazelin en sevdiğim. Vazelini kaptım.
Köpük geldi zannettim.
Tamam geliyor. Na na is all I need. Poyraz niye gülüyor ya?
Ah!
Ne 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 ne? Ne bir daha hala bilmedim.
<laughs> Poyraz'ın orada atlaması peki.
Hayır bilemedim.
Evet.
Na na is all I need. Fall in love and make.
Aa.
Aa, şarkının burasını söyledi be.
Dua Lipa, Dua Lipa, Dua Lipa.
İkimiz de kazanamadık, farkında mısın?
Evet tam şu an kazanmak yarışmasınız benimle şu an.
Hayır ya dursana.
Ben kazandım.
Dur bitmedi. Dur.
Na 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 ne oy.
Dur.
Nedir o şarkı?
Oy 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 oy.
Tıt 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 tıt.
Arkadaşlar ben
Ya
Dua Lipa.
kazandım.
hadi.
Tıt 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 tıt.
Söylesene şarkıyı.
Oy oy oy. Oy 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 oy.
Love. Love is all I need.
Oy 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 diyor ya arada.
Ya yeter ya.
<laughs> Oy oy oy.
Anladım anladım. Şarkıyı biliyorsun, anladık.
Oy oy.
Diyorum.
Bir şarkıyı biraz daha uzun söyler misin?
Na na is all I need. Fall in love and make love. Possibility. Uzatıyorum ben de.
Possibility.
I look like all you need. Oy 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 oy.
True Love.
Two, two, iki. Two'ya benzeyen ne var? Ha yani onun türünden bir şey.
Oh.
One.
Evet.
One kisses.
Evet.
One kiss.
Evet ya.
Love ne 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 yapıyorsun? One kiss ya.
One kiss is that I like. La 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 la. Woo, bildim ya, yaşasın.
One kiss is all I need. Ya one kiss ya. One kiss is all I need.
Gitme sen kal.
Sevdiğim yalan yalan. Gidecek sevdiğim
Yalan yalnız. Aman aman aman.
Ne? Böyle bir şarkı ya.
Hayır, hile
Bir şey diyeceğim. Böyle kral bir şarkıyı da tıraş köpüğü olamaz.
Gitme sen kal.
Hile.
Sevdiğim aman aman.
Hile diyorum ben buna. Ben buna hile diyorum çünkü anneme koymuştum, o yüzden olmaz.
Neden?
Asıl senin yaptığın hile.
Olmaz.
Bitecek sevginin ne önemi var?
Ne önemi var?
Tamam, sıradaki şarkı geliyor.
Anne bir şey söyleyeceğim. Daha önceki yaptığın slime'ı hatırla.
Tamam.
Tamam, söylüyorum.
Çok güzeldi.
Yeah, you got that.
Yum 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 yum. Woo! Güzel. Neymiş bu? Saç kremi. <laughs>
Yummy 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 yum.
Geliyor. If you don't wanna see me.
Sim.
Mi. Bu da Dua Lipa. Hep Dua Lipa albüm.
Dancing with the nanan. If you nan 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 nan.
Dırıttın. Şarkına da bakayım.
Aa.
See You Love Me.
Hayır.
Bunu niye verdin? Bildi mi?
Kazanan alacak işte.
Yok öyle bir şey.
If you don't wanna save me,
Don't you cry.
Söyle söyle. Hayır. Don't'lu bir şey ama.
Don't you, don't you, don't
Don't.
don't you love?
you,
Don't.
Magic Day.
Hayır, stop da değil ama çok benziyor.
Don't stop. Don't say.
Stop'ın tam tersi.
don't save me. Don't
Stop'ın tam tersi ne?
Ne? Stop. Dur demek.
Sepet, sepet.
Dur demek. Başla ne demek?
Don't start now. Woo!
Evet.
Don't start now. Evet. Ah, çok yorucuydu.
don't stop now.
En azından senin boyan var. Benim boyam yoktu. Boyamı da kaptım. Sıradaki.
Bir kere bu da girdin mi?
Anneciğim.
Çıkamıyorsun bir
Çıkamıyorsun bir tane.
Şarkının adı.
tanem.
Mustafa Sandal ve
Şarkının adı.
Mod.
Zeynep Bastık.
Bildi.
Mod. Ay, aa, istemiyorum, istemiyorum.
Ben daha çok şey söyledim ama. Ben asla istemem. Ay yok yok, bildiğime pişman oldum.
Aa, sen söyledin. İlk sen söyledin.
Ay bilmez olaydım.
Kullanmayacağım tabii ki de.
Kalmadım ben bana.
Mabel Matiz.
Kördüm bu canım, çözen yok.
Sen yok.
Şarkı adı.
Çözülsem bile dönecek mi yüzüm?
Çözülsem bile.
Kördüğüm değil mi şarkı?
Hayır.
Mobile Matis.
Çözülsem bile.
Evet.
Sarışın değil. Görecek mi yüzüm?
Oo. Sözlerini biliyoruz ama tam geçtik, tamam geçelim bunu.
Ya geçemeyiz ya.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bu oyun şarkı tamamlama oyunu, isim bilme oyunu değil ki.
Doğru, tamam.
Tam doğru da bilemedim, tamam şarkı tamamladım.
Ama ikiniz de bildiğiniz için öyle yapıyorum.
O bildi başta.
Evet, ikimiz de bildik.
Önce o bildi.
Tamam.
Yok yok ben.
Tamam, teşekkür ederim.
Al.
Kucama aldım. Ne bir şarkı bilmek istemiyorsun ki? Evet, devam edelim.
Na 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 to the hotel room I'm gonna
La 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 la. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 9, 9.
Kim bildi? Anneme veriyorum o zaman.
Anneme ver.
Hayır öyle hatır gönül işi yok yani. Ben bilemedim ben.
Tamam işte, tamam sen bildin.
Road.
Road and road. Rock and roll.
Son road. Son.
Road.
Old Town Road.
Evet.
Evet, Old Town Road.
Olsun, anneme hediye.
Old Town Road adı rock and roll.
Anlıyoruz. Anlıyoruz. Bugünlerde geçecek.
Evet.
Tamam.
Bugünlerde geçecek.
Dedim ki götür beni.
Aya, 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 o. Yeni malzeme alır mıyız artık?
Ay of, ay of.
Ah!
Sinirliyim, saçım başım.
Dağınık, üzgünüm birazcık.
Dağınık, üzgünüm birazcık. Yine.
Ya Allah aşkına o kadar şarkı geçti. Bir tek bunu söyleyebiliriz.
Ah!
Bu yani
Şarkının nerede?
Bunu ben de söyledim.
herkes söyledi. Ailece herkes söyledi yani.
Üzgünüm birazcık.
Senin kokun. Dara dara.
Tamam, şarkının adını söyleyene veriyorum.
Hapishane bu tenime bir önemi kalmadı.
Tamam bir kere söyledik şey devamını getirmek. Şarkının adı falan değildi.
Evet, challenge şarkının adı değildi.
Ama ikiniz de bildiğiniz için. Ama ikiniz de bildiğiniz için. Bu ikinci
Hayır ben önce bildim.
Tamam, söylüyorum, yok yok.
oldu. Evet, al.
Teşekkür ederim. Ama yok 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 yok.
Sıradaki ödül.
Bir önemi yok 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 yok.
Geliyor. Konum atla geleyim.
Ya ya.
Bu bir YouTuber şarkısı. Sadece onu biliyorum. Enes Batur'un şarkısı.
Değil. Berkcan Güven'in şarkısı.
Evet doğru.
<clears throat> Konum atla geleyim ya ya.
Ya ya. Ya ya.
Sanki oldum Nemesis ya ya.
Ya ya.
Gelip geçer hevesim o zaman. <clears throat> Bu kinetik kumu.
Bilemedim. Çünkü berbat şarkıdan oluşan bir listeydi. Bu liste asla top 10 listesini bırak da top 100 listesine bile giremez. Top 100 listesinin, hatta top 1000 listesinin en gerideki 10 şarkısı.
Evet. O zaman
Peki bizim borak suyumuz olacak mı?
ben de artık tutkalım katarak başlıyorum. Vay, güzel taktik.
Tutkalımı kattım. 1, 2 kaşık nişastamı da kattım. Şöyle kıvırcıklaştırıcı.
O yalnız çok iyi biliyor musun? Slime'a çok iyi bir doku katıyor. Ben dün onunla yaptım slime'ımı.
O yüzden pofur pofur olup da sonrasında koptu slime'ın. Ama ben yine de şu ekleyeceğim.
Yine de katıyorsun ama.
Ve biraz da güneş kremi. Ay bu yaz tatile de gidemeyeceğiz ya bu seçim.
Evet.
Güneş kremlerimizi böyle slime'larımıza koyalım koyalım. Slime'larımız bronzlaşsınlar bu seçim.
Ay arkadaşlar pudram var. İnanamıyorum.
Nişastam var.
Aa.
Ve buradasın.
Ya. Gül suyumu da ekledim. Bak gül suyundan birazcık da. Arkadaşlar kolonya yerine falan da gül suyu kullanmak çok iyiymiş.
Yalnız arkadaşlar beni şu an dikkatle izliyorlar. O kadar çok malzemem var ki kat kat bitmiyor. Karıştırma kaşıklarımızın mükemmelliği. Nasıl karıştıracağım ben bunu?
Ah, ikisini birleştirebilirsin. Al dostum.
Teşekkür ederim dostum. Sen nasıl o kaşığı aldın ya?
Bana hediyeyle çıktı. Hediye geldi bu.
Tamam, ben de bunları istemem. Ben de rendemin arkasıyla karıştıracağım.
Promosyon geldi.
Anne bence cıvık cıvık olacak.
Çok iyi moral veriyorsun anne bir tanem.
Poyraz'cığım, bana slime kraliçesi demişler. Güzelce karıştırıyoruz. Mix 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 mix.
Yalnız sana öyle ödünç verdim azıcık kullan diye kendim alınmış gibi öyle bol bol. Ne oluyor anneciğim? Şöyle ben de ekleyeyim.
Hiç nezaketli bir davranış değildi bu.
Senin yaptığın.
Böyle bir elime almak istiyorum onu.
Ben artık birazdan bu bir kıvama gelsin de.
Yalnız ben tek el challenge yapıyorum arkadaşlar. Bu elim hasarlı olduğu için günlerdir tek el slime challenge yapıyorum ve ona rağmen siz bana değil anneme oy veriyorsunuz. Gözümden kaçmıyor.
Gerçekten mi?
Evet. Lütfen yani. Biraz insaf.
Bir şey diyeceğim. Tıraş köpüğünün hiçbir işime yaramadı. Hiç makbule geçmedi yani komşu.
Bana çok Burhan geçti. Espri anladın mı?
Anladım. Ben Makbule, sen Burhan.
Evet.
Arkadaşlar tıraş köpüğünü borak suyu yerine de kullanabiliyoruz. Slime'ımız cıvık olduysa, borak suyumuz bitmişse, evde asla ürünümüz kalmamışsa ne yapıyoruz? Hemencik babamızdan birazcık ödünç tıraş köpüğü istiyoruz. Ve slime'ımızı tam kıvamına getiriyoruz.
Aa.
Asla kopmuyor. Seninki?
Benimki de güzel oldu evet.
Wow! Sihir süpür her yeri.
Vay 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 diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Hadi seninkini görelim.
<clears throat> Görmesek.
Ses mi çıkartmıyorsun?
Görmesek de olur. Olmasa da olur.
Bu ne böyle paçavra gibi Buse? Yırtılıp yırtılıp duruyor. Aa, eskimiş, çürümüş, çöpü hak eden bir slime.
Benim. Oo. Oo.
Ne oldu, ne oldu?
Ben de bu oynamak istiyorum ya.
Gel Poyraz'cığım, tut oradan bebeğim. Yavaşça çek bakalım.
Bunu hatırlıyorum.
Çekiyorum, çekiyorum, çektim.
Hadi bakalım üçümüzün... Ne yap? Bir yapıyorsun?
<laughs> Yaramazlık, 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 yaramazlık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın.
Videolarınızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Adeta marshmallow gibi olmuş. Evet, Buse'yi gönderdim. Onun slime'ını ve kendi slime'ımı şöyle bir test etmek istedim. Açıkçası dürüst olmak gerekirse Buse'nin slime'ına bayıldım. Çünkü daha yumuşak ve daha marshmallow kıvamında. Bakalım balon oluyor muymuş? Evet, bakalım balonun içine şu sabunu saklayabilecek miyim? Wow! Buse olsaydı şimdi kesin şımarırdı. Benim slime'ım çadır olmuş derdi. Vay canına. Buse biraz sanki ses konusunda zayıf. Yeniden dönmüş olmam umarım işinize yaramıştır. Size adil bir oylama için fikir vermek istedim. Sizce hangisi daha güzel?